Selamlar arkadaşlar. Geri döndüm. Bayağıdır burada değildim. <laughs> Bron Breakker'la Jey Uso'nun yüzleşmesi. Yalnız face turn yapıyor galiba ya. Face oluyor. Bazı şeylerin spoilerını yedim. Çekmek istemiyordum aslında bunu. Yine çekeyim dedim hadi Raw'da neler olmuş ve izlemem gerekiyordu çünkü. Geç olsun güç olmasın. Evet. Elini uzatıyor. Değil mi? Tebrikler. Sizce güvenilir mi? <laughs> Spear gelir mi bir dakika dur. E. Dur bakalım. Evet, herhangi bir şey, bir şey yok. Bron Breakker face oluyor arkadaşlar. Nasıl bir yol çizecek acaba ya? Jey Uso yeni Intercontinental şampiyonu. Bron. E. Bir şey olacak. Yeet. E. Ha, Indiana'da köpekler var. Hu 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 hu. Psikopata bağlayan Woods Rey Mysterio maçı. Rey Mysterio şöyle şu tüyü bıraksın gerçekten. Gerçi bayağıdır tüylü değil galiba, değil mi lan? Ben bir an böyle. Güzel. Klasik maske her zaman en güzeldir abi. Xavier Woods. six one nine. Let's go. Hop. Six. Nope. Woods. <coughs> Biliyorum sonunda ne olacağını. Burada size tabii ki rol yapmayacağım yani. Hop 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 hop. Abi ya. Geçmiş olsun. Rey Mysterio'nun direkt en zayıf noktasıdır abi. Maske çıkarsa geçmiş olsun yani. Woods'un tepkisini merak ediyorum ama buna. Çok istemedi sanki lan. Yüzüne baksanıza. Elinde kaldı gibi ben. Hmm. Maske çıktı olayını bilerek böyle çıkarttı ama bilemedim. Drew çok ağır konuşuyor be. Bunu hiç izlemedim bu arada. Siyah giydim çünkü eşin için saygıdır bu. Hell in a Cell'de seni indirdikten sonra seni beslemek, elini beslemek zorunda falan kalacak diyor. Belki seni boşayacak. dört ay sakatlandın. Drew McIntyre benim yüzümden. Drew'a diyor ki C M Punk, sen beni bir işte öcüye, bir canavara çevirdin falan diyor ve zaten bu Hell in a Cell'in içinde olması gereken de buydu diyor. Hı. Hadi bakalım. Saturday. Cumartesi. Bu arada Bad Blood'da canlı yayında yokum biliyorsunuz. Canlı yayın yok. Onat'a konuk olacağız.
Hı hı. Crawling. Yalvaracaksın diyor. Yukarı bakacaksın. Gözlerinden diyor kanları emeceğim. Oğlum ne biçim konuşuyorsun? Bu maç bayağı iyi olacak ya. Bu maç güzel olacak abi. Hmm. C M Punk'a dua, yalvaracaksın diyor. Wow. Cehennemde görüşürüz. J D McDonagh. Let's go. Moment geliyor. Hop. Bu zordu bu arada ya. Bir tane hepsinden Suicide Dive. L W O bu maçı kazansın. Etek yerim. <laughs> No. Liv'de zaten orada. Oh, Finn Balor. Wait a minute. Bitti. Uf. Bitti. One, two, three. Finn Balor sayesinde J D, yani Judgment Day, hatta J D kazanmış <laughs> oluyor. Hiç kaybetmediğim kemeri geri alırken izleyeceksiniz diye beni diye. Domine ediyor yani. Kafesten izleyeceksin beni diye. Aha Damian Priest. <laughs> Elmaya bak ya, yeşil ama çok lezzetli. <laughs> Ekşi. Severim. Hop. Bak tek başına indiriyor şu an, görüyor musunuz mesela? İşte güç farkı. Arkadan marka sallama sürece Rhea Ripley geldi. Rhea. Yine kafa. Liv Morgan'a bu ikinci kafa oldu değil mi? Dominik'e de vurmuştu. Tamam. Rhea resmen dalga geçiyor Liv'le bu arada yani. Kovalıyor. Hadi gel lan. Hadi gel lan deyip kovaladı ya. Dominik kafese mi koyacak acaba şu an? Şimdi denmiyor. Shark Cage. Buradan kaçılır ama bir şekilde. Bir şey yapar ya. Bu maç da eğlenceli olacak bak söyleyeyim size Bad Blood'da. Ayağı sıkışacak lan, ayağı sıkışacak. Uf. Liv yine her zamanki gibi arkadan saldırıyor. Ama dur, Rhea yakalarsa. Heh tamam. Bunu hiç izlemedim mesela. <laughs> Resmen ayakkabısı fırlat. Finn Balor. Hop. Oğlum diğerlerinin elli, elleri elma topluyor galiba. <laughs> Üçünü de indiriyor lan. Geçmiş olsun. Sling Blade. Boom. Abi Finn Balor'dan aldığı darbeyle o ivmeyle gidip <laughs> Carlito'ya vuruyor ya. Tamam artık geçmiş olsun.
Ama segment komple güzel. Abi bayağı güzel Raw bu arada ya. Spoiler yediğim yerler vardı. Bunlar beni bir tık üzüyordu. <laughs> Ya böyle güzel bir Raw kaçırmak gerçekten olsun. Ya kaçırdık derken şu an en azından tamamlıyorum yani. Uf. Yalnız Finn çok üstün ya. Kaybedecek mi acaba? Ya bir tane daha geliyor hala. Kaç kere yaptın lan? Bunların bir tanesiyle maç kazanan adamsın sen. Hadi iki diyelim. Geberttin oğlum, geberttin lan. O elma da bir şekilde kaldı ya. Sürekli reddetti reddetti, artık olacak. Şu an sen babana ne kadar korkak olduğunu gösteriyorsun. Geçmiş olsun. Hadi. İşte şu aile işlerine girilince işler değişebiliyor arkadaşlar. Get away with it. Çıkıyor. Ceket çıktı. Birazcık ciddileşti şu an iş. Gunther'in buradan üstün çıkma ihtimali var mı sizce? Ah, ta, dedi. Tam anı yani. Hop. Kaldıramıyor. Kaldıramıyor. Üçüncü de. Oh, here we go. Olmadı. Geçmiş olsun. Gidiyor. Devam etse bitirirdi bu arada. Bayıltırdı yani. Powerbomb. Çok iyi görseldi be. Yes. Sami. De. Mikrofon da kemer de elinde. Son bir söz söyleyecek. O kemer maçını aldı bu arada Sami Zayn seni kızdırarak. Çok mu istiyorsun bunu ha? Heh. Karrion Kross'a bak. Karrion Kross'la ilgili bir şey vardı, kaçırdım, ona bir bakacağım ya. Let's go. Karrion Kross'la ilgili bir şey vardı. Evet. Hadi buyurun. Let's go. Miz. Karrion Kross nasıl bir yola girecek? Ben onu merak ediyorum ya. Yazık lan. Awesome Truth'tun, ne oldu? Abi Miz mizliğini yapıyor yine, ben size söyleyeyim. Miz yine mizliğini yapıyor. Bıraktı bir de maçı. Heh. Abi ben bu Miz'i seviyorum ya. <laughs> Bir dakika. Ben Laz Miz'i özledim. Çok old school'lar bilir bu arada bunu söylediğimi.
Vallahi Miz yine Mizliğini yaptı bu arada. Geçmiş olsun. Hop. Bitti. Pin one, two, three. Çok iyi maç. Yıkılacak. O ring yıkılacak. Başından beri bunu spoil ediyorsunuz. Başından beri bunu gösteriyorsunuz aslında. Buraya gidilecek. Hadi. Kalk. Kalk. Geliyor. Ne olur. Ringin yıkıldığı anı zaten gördüm. <laughs> Abi. Hadi. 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 Ama şu an hatırlamıyorum. Bir kere. Yola çıkmadan önce <laughs> gördüm. Vallahi hatırlamıyorum. Heh. Hop. Çok iyi. Çok da şey olmamış aslında. Dur şu an izledim de. Daha iyi bitebilirdi. Sıkıntı yok. Last Monster Standing. üç dört beş. Hadi buyur. Geri döndü. Abi adam yok. Adam illa dönecek. Boom. Stomp. Seth be. Bak Hell in a Cell'de döner mi diyordum. Bad Blood'da döner mi, bir şey yapar mı falan diye ama o intikamı alacaktı zaten. Bence çok güzel son ya. Bence çok güzel son abi. Vallahi güzel son. O, o intikam alınacaktı zaten.